Son sekiz ayda yedi bin işletmenin otuz milyar T L ihracat finansmanı almasına yardımcı olan, daha doğrusu bu konuda hizmet veren CloudPeer firmasının yetkilisi, ortağı Gürkan Bey ile bugün birlikteyiz. CloudPeer firması finansal sözleşmeler, elektronik imza ve e-dönüşüm hizmetleri veren ve aynı zamanda akıllı imza hizmetleri veren bir firma. Ben Gürkan Bey'i konuk ettim bugün. Hoş geldiniz Gürkan Bey.
Hoş bulduk.
Önce bir sizi tanıyalım. Daha sonra bu CloudPeer projesi nasıl ortaya çıktı? Sonrasında siz bu yedi bin işletmeye otuz milyar T L ihracat finansmanı için nasıl bir destekte bulundunuz? Ne yaptınız onlar için?
Hı hı.
Tüm detayları çok merak ediyorum.
Teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Ben Gürkan Öztürk, kırk beş yaşındayım. iki bin on beş yılının sonuna kadar, iki bin on beş yılına kadar profesyonel çalışıyordum kurumsal yapılarda. Bilgisayar mühendisiyim, ODTÜ. O, ODTÜ'yü bir söylemem gerekiyor çünkü ODTÜ.
O da önemli.
Evet, daha sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde yüksek lisans çalışmalarında bulundum.
<laughs>
Daha sonra da yurt dışında M B A yaptım. Aslında iki bin on beş yılı benim için bir dönüm noktası çünkü Türkiye'ye döndüm. Yurt dışında yaşıyordum ben. Yaklaşık on yılım Türkiye, e, yurt dışında geçti. Yoğunlukla Orta Doğu.
Hangi ülkede?
Yani otuz beş ülkede iş yaptık. Afrika'dan, yani bu yeni gelişen pazarlar çerçevesinde Afrika'dan Asya'ya kadar, Pakistan'a kadar, Amerika'ya kadar uzanan otuz beş ülkede e, iş yaptık. Ki bu da ayrı bir startup'tı aslında. Mecidiyeköy'de bir apartman dairesinde kurulmuş bir startup'tı. iki bin on iki yılında Orta Doğu'nun en genç telekom C E O'su olarak Umman Sultanlığı'nda çalışmaya başladım. Kurucu C E O olarak. İlk özel telekom operatörü için. iki bin on beş yılında artık hem memlekete dönmeye karar verdik. İnşallah da hani ne diyeyim size sonsuza kadar burada yaşamak üzere. Toprağa gideceğimiz güne kadar. Aynı zamanda profesyonel hayatı bıraktığım zaman da aynı zamanda evlendiğim zaman da. O nedenle iki bin on beş yılı önemli bir yıldır. Oradan Türkiye'ye döndükten sonra bir buçuk yıl boyunca kendi işim açısından, profesyonel birikimim açısından bir iş yapmadım diyebilirim. Ki şöyle bir şey, yeni evlenmiştik daha. Eşim de yabancı olduğu için Türkiye'ye alışma zamanı. O sıralarda biraz müzikle uğraştık, sahneyle uğraştık gibi. Bir buçuk yıl aslında bir hayattan ne diyelim size bir mola aldık diyebilirim.
Müzikle ne yapıyordunuz?
E, eşim müzisyen. Onların da böyle Kübalılardan oluşan bir grubu var. Ben de hani yıllardır içimde kalan bir şeydi aslında. Müziğin bir, bir tarafında olmak, sahnenin önünde değil illaki, sahnenin önünde veya arkasında. E, daha sonra Türkiye'ye gelince işte burada Kübalardan oluşan bir grup oluşturuldu. O grubun kurucularından bir tanesi bendim. Açıkçası bir buçuk yıl boyunca menajerlik yaptım. Türkiye'yi gezdik, belediye konserlerine gittik, özel konserlere gittik. E, güzel bir tecrübeydi bizim için. E, o sırada da tabii Cloud, yani bir yandan da bir planla gelmemiştim Türkiye'ye açıkçası. Hani şunu yapacağım, şu işi yapacağım ama biliyordum artık kendi işimi yapmak istiyordum. Yavaş yavaş Cloud birin de artık fikirlerinin kağıda dökülmeye başladığı zamanlardı o. Cloud birden önce bir başarısız girişim oldu. Aslında başarısız demek istemiyorum. Bu başarı veya başarısızlık, belli hipotezlerle bir işe giriyorsunuz. O hipotezleri doğrulayamazsanız öğreniyorsunuz o hipotezlerden. Benim için de e, öğrenmek için de iyi bir fırsat oldu o başarısız girişim. Daha sonra iki bin on sekiz yılında yirmi, yirmi yıllık dostum olan kurucu ortağımla beraber ilk Cloud birin filizlerini attık diyebilirim. iki bin on sekiz yılında burada faaliyete geçtik. Teknopark İstanbul'da. O zaman Cube tabii böyle e, dünya çapında güzel bir gelişkin bir e, kuluçka yapısı değildi. Onlar da aslında yapılanmaya çalışıyorlardı. Biz o zaman yeni yönetim gelmişti. Kuluçka ile beraber büyüdük. Onlar da bir startup olarak büyüdük, büyüdüler. Biz de bir startup olarak büyüdük. Şu an itibariyle Cloud bir e, dört yıllık bir yaşam içerisinde herhalde bir on bin KOBİ Hayatına dokunan çözümler hayata geçirmiştir. Bünyemizden bir tane e, girişim çıkardık. Bir spin-off dediğimiz startup girişim çıkardık, imza nokta i o diye. Paralelde başka bir girişime iştirakımız olarak ortak olduk. Bugünlerde de yeni bir yine startup dünyaya getirmek üzere çalışıyoruz.
Sürekli üretiyorsunuz o zaman ya.
Evet, evet. Yani şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz fintech özellikle son zamanlarda çok popüler yatırımcılar açısından, girişimciler açısından. Ama fintech o kadar büyük bir alan ki biz de özellikle Ar-Ge projelerimizde sürdürülebilir finansal teknolojiye odaklanıyoruz. Burada aslında iyi projeler yaptık. Maalesef bu projelerin bazılarını açıklayamıyorum çünkü bir kısmı devlet projeleri. Detaylarını ilgili kurumlardan izin almadan açıklayamıyorum. Dediğim gibi binlerce KOBİ'nin hayatına dokunduk ki bu aslında iki bin yirmi iki yılında başladı bu hayatlarına dokunma. Çünkü ilk iki yıl, üç yıl girişimcilikte arkadaşlarım bilir. Bazı arkadaşlarım hani ilk on iki ayda başarılı olabiliyorlar. Fakat biz daha stratejik bir bağlamda dönüştürücü teknolojilere odaklandığımız için özellikle Ar-Ge süreçleri meşakkatli ve uzun süre alıyor.
Ya peki bu ihracat illa ürün ihracatı mı, hizmet ihracatı da oluyor mu?
Yok, herhangi bir. Aslında şöyle diyebilirim.
Finansman desteği.
Siz eğer ihracat yapmak istiyorsanız işte hani belli bunun prosedürleri de var. İşte çeşitli teşviklere erişmek için işte Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne üye oluyorsunuz vesaire gibi.
Hı hı.
E, bir yandan da tabii en önemli konu finansmanı, ihracatın o finansmanı. O finansmanın noktasında da şirketler gidip, işletmeler gidip bankalardan kredi alıyorlar. Bu illaki bu arada büyük şirketlerden bahsetmiyoruz. Bizim çözümlerimiz yurt dışına satış yapan ev hanımına da dokunabilen çözümler. Bu firmalar illaki büyük ölçekli, kurumsal ölçekli firmalar olmak zorunda değil. Yurt dışına ihracat yapıyorsa bu ihracatın finansmanında bankalar belli krediler veriyor. O kredi süreçlerini kolaylaştıran teknoloji altyapılarımız var. Bunu bir kamu kurumu, yarı kamu kurumu ile beraber hayata geçirdik ve oradaki en büyük başarımızı şu diyebilirim aslında. Yani Türkiye'de özellikle bankacılık sisteminin kullandığı sistemler, evet çok başarılı yerli bankacılık çözümlerimiz var. Ama bizim odaklandığımız alanda yeni nesil uygulamalarda maalesef çok fazla girişim yok. E, fintech girişimleri çok fazladır ama yine altyapıdaki o stratejik altyapılarda çok fazla girişim yok. E, biz oraya odaklandık. Meşakkatli bir yol ve bu en büyük avantajı Türkiye'ye aslında. Ya birincisi ithal ikamesi sağlıyor. E, ikincisi çok daha uygun maliyetlerle işletmelerin bu altyapılara erişmesini sağlayan bir teknolojimiz var.
Hı hı.
Üçüncüsü de şu önemli aslında. Ya finans baktığın zaman ilk etapta bir ülkenin ulusal savunmasının parçası gibi gözükmüyor. Ama baktığın zaman finans çok çok stratejik bir sektör ve bizim yaptığımız çözümler yerli çözümler. Türkiye'nin stratejik finansal verisinin Türkiye'de kalmasını, Türkiye'de işlenmesini ve Türkiye'de değer yaratmasını sağlıyor. Aslında hani naçizane Türk ekonomisine katkımızı bu yönden özetleyebilirim.
Ya mesela bir örnekleme yapacak olursak ticaret yapan, e-ticaret yapan, internette işte Türkiye'de ürettiği ürünleri, tekstil ürünlerini Amerika'da, Avrupa'da satan e, X bir firma diyor ki ya ben ihracat desteği almak istiyorum, kredi almak istiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ne yapacağımı bilmiyorum. İşte sizin firmanıza geldikten sonra, CloudPeer'e geldikten sonra e, şunu söyleyebiliyor mu? Bana bu konuda gerekli olan altyapı ya da başvuru için ne yapmam gerekiyor diyebiliyor mu?
Anladım. Anladım. Biz o şekilde çalışmıyoruz. Bunu veren kurumlar var.
Nasıl oluyor?
Bankalar, örneğin Exim Bank var, diğer kuruluşlar var, finansal kuruluşlar var. O finansal kuruluşların o finansmanı sağlamasında kullandıkları kredi karar altyapıları, risk derecelendirme, kredi skorlama gibi uçtan uca bütün hani süreçleri dijital yürütü altyapıyı sağlıyoruz biz.
Hı hı. Ya aslında o finans kuruluşunun altyapısını sağlanmış oluyor.
Aynen öyle, evet, evet.
Peki Bu çok niş bir iş aslında baktığınız zaman. Bu aklınıza nereden geldi böyle bir şey yapmak?
E, şöyle diyebilirim aslında.
Ya ihtiyaçtan mı doğdu acaba diyeceğim ama
Evet. E, ihtiyaçtan doğdu tabii ki. Yani bu e, finansal erişilebilirlik, hatta hani Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin de üzerinde çalıştığı, tam raporun ismini hatırlamıyorum ama kusura bakmayın, Milli Finans Stratejisi diyebilirim. Çalışmasında da devletin de Türk devletinin de en önemli hedeflerinden bir, e, birisi finansal kapsayıcılığı artırmak. Ondan da şunu kastediyorum aslında finansal kapsayıcılık. Yani örneğin siz bugün yeni bir yeni mezun olduğunuz zaman geçmiş bir kredi geçmişiniz olmadığı için, kredi skorunuz olmadığı için, e, örneğin yeni bir mezunsunuz, bireysel olarak kredi çekmek istiyorsunuz ya da bir girişiminiz var. Yani kredi çekmek istiyorsunuz. Bir kredi geçmişiniz olmadığı için o krediye erişmekte, finansmana erişmekte zorlanıyorsunuz. E, finansal kapsayıcılık aslında bugün banka müşterisi olsun, olmasın, olabildiği kadar geniş kitlenin, işletmeler veya e, bireyler açısından geniş kitlenin finansmana erişimini kolaylaştırmak. Bu Türkiye'nin stratejik finansal hedeflerinden bir tanesi. O hedefe gitmek için de tabii ki yani yeni jenerasyon altyapılar e, gerekiyor bu hedefi e, sağlayabilecek. Bize açıkçası bunu düşünüp hani tasarlayıp bir on sekiz ay üzerine çalışıp pazara girmedik. Bizim belli Ar Ge çıktılarımız vardı. Gelen müşteri talepleri doğrultusunda aslında bu sistem ayağa, hayata geçti diyebilirim. Yani biz biraz şanslıyız. Bugüne kadar aslında evet kendimizi şanslı bir girişim olarak görüyoruz. Şu nedenle niş tarafa odaklandık, risk aldık. Ama bir yandan da o niş e, uygulamalarda rekabet fazla olmadığı için ve Türkiye'nin de gerçekten ihtiyacı olduğu için bir şekilde işte müşteri ihtiyaçları bizim gittiğimiz yön birleşti ve bu sonuç ortaya çıktı. Ben bir örnek daha verebilirim.
bir de ha tabii.
Sizin ilginizi çekebilir e, izleyiciler açısından. E, yakın zaman içerisinde bir kamu, büyük kamu bankası ile, bu arada hani marka hiç geçirmek istemiyorum burada, kusura bakmayın.
Hiç sorun değil.
Kamu bankasıyla hayata geçti. Şu anda iki özel büyük bankada üzerinde çalışıyorlar. Yeni bir dijital çek uygulaması herkesin ilgisini çekebilecek. Örneğin siz kredi kartıyla satış yapıyorsunuz. E, biliyorsunuz kredi kartı satışları otuz ila kırk beş gün arası blokede durabiliyor. Bu herhangi bir dükkan olabilir, herhangi bir işletme olabilir, herhangi bir mikro işletme olabilir. E, blokede durmasını istemiyorsunuz. Yani paranızı siz otuz ila kırk beş gün içerisinde alabiliyorsunuz. Almasını istemiyorsanız bankayla başka bir anlaşma yapıyorsunuz. Onlar belli bir komisyon keserek size ertesi gün hesabınıza geçirebiliyorlar. Diyelim ki siz kırk beş gün blokede çalışıyorsunuz ama acil paraya ihtiyacınız oldu. Tedarik yapacaksınız işletmeniz için. O durumda çok tırnak içinde söylüyorum, alacak kırdırmak diye bir terim vardır. Hani bankaya gidip e, bu alacaklarınızı, ki ortalaması yüzde on ile on ikiye e, düşüyor bunu. Öyle bir e, maliyete katlanarak o alacağınızı erken alabilirsiniz. Bu yeni geliştiren dijital çek projesi bu arada hani dünyada ilk olan bir proje ve Türkiye, Avrupa Birliği, Brezilya gibi, Amerika gibi yerlerde patent başvuruları var. E, şunu yapıyorsunuz. Örneğin sizin işte bir taksitli satışlardan, kredi kartı satışlarından ya da normal blokedik satışlardan bir gelecek nakit akışı öngörünüz var. Biliyorsunuz ki banka otuzuncu gün, otuz birinci gün, otuz ikinci gün size belli bir e, nakiti hesabınıza geçiriyor olacak. Örneğin bir alışveriş yapacaksınız tedarikçinizden. Sizden üç ay vadeli bir yüz bin lira çek istedi ama çekin de artık eski yani ticari güvenirliği maalesef zarar gördüğü için şunu yapabiliyorsunuz. Gidiyorsunuz banka şubenize, üye bankalar. Ben gelecek nakit akışından, gelecek kredi kartı alacaklarından yüz bin liralık bir çek üretmek istiyorum.
Diyorsunuz. Üretebiliyorsa, yani sizin o kadar alacağınız varsa o çeki üretiyor. Alacağınız yoksa örneğin doksan bin liralık bir alacağınız var. on bin lirasını banka kredi olarak tamamlayabiliyor ve size bir dijital çek üretiliyor. Siz bu çeki tedarikçinize veriyorsunuz. doksan birinci gün bankadan alacaklarınız sizin tedarikçinizin hesabına geçiyor. Yani banka garantili bir ödeme. E, yazılması gene tırnak içinde yazılması mümkün olmayan bir çek. E, dönmesi mümkün olmayan bir çek. E, baktığınız zaman aslında Türkiye özellikle likidite açısından KOBİ'lere çok yardımcı olabilecek bir araç diyebilirim, dijital çek aracı. Çünkü siz bir değer oluşturmuşsunuz ama nakit daha kasanıza girme, girmemiş. Bir nakit alışveriş yapmanız gerekiyor ya da işte bir alışveriş yapmanız gerekiyor. Orada bir ödeme aracı da kullanabilecek bir dijital çek uygulaması. Dediğim gibi dünyada ilk defa Türkiye'de hayata geçti. Ve yani iki bin yirmi dört yılında bunun büyük bankalarda bir standart ödeme araçlarından bir tanesi olacağını öngörüyoruz.
Ben çok güzel. Yani bence de e, geleceğe yatırım aslında düşündüğünüz zaman. Peki akıllı sözleşmeler, onu merak ediyorum. Akıllı sözleşmeler burada nasıl bir yapı sunuyorsunuz?
Evet. E, akıllı sözleşmeler dediğimiz aslında buna e, dijital dönüşümün en önemli bacaklarından bir tanesi diyebiliriz. Çünkü dijital dönüşüm konusunda iddialı hani birçok kurum vardır, kuruluş vardır. Dijital dönüşümde iyi bir noktaya geldik. Fakat şöyle bir şey var. Çok yapısal bir bileşen olan siz süreçlerinizde, şirket süreçlerinizde ya da tedarik zinciriyle ya da bayilerinizle olan süreç, müşterilerinizle kağıt imzalatmaktan, yani print out almaktan ve ıslak imzayla kağıt imzalatmaktan kurtulamadığınız sürece dijital dönüşüm aslında bir bacağı kısa bir dönüşüm oluyor.
Evet.
Orası çok yapısal e, önemde bir alan. E, bizim imza nokta i o teknolojimiz ise platform teknolojisi e, şunu yapıyor. E, özellikle herhangi bir sektör alabilirsiniz. Bankacılık olabilir, bu reel sektör olabilir. Örneğin bir reel sektör e, örneğini alalım. Bir perakende firması. Perakende firmasının e, içecek meşrubat firması olsun. E, yüz elli bin civarında Türkiye'de, yani en yaygın olanlar yüz elli bin civarında perakende noktasına gidiyorlar. Bu perakende noktaları bakkallar, zincir mağazalar, durumlara göre oteller, restoranlar olabilir. Bir yandan da o tabii şirketin kendi çalışanları var. E, müşterileriyle o şirketin müşterileri, tedarik zinciri ve şirket içindeki operasyonlarda sürekli insanlar bir şeyler imzalıyorlar. Sözleşme imzalıyorlar, yasal evrak oluşturuyorlar, içerideki bir satın alma formu için işte talepte bulunuyorlar, yetkililer, imza yetkilileri o satın alma taleplerini onaylıyorlar vesaire gibi. Daha sonraki süreçte yıllar geçtiğini düşünürseniz bunların hepsi aslında bu evrakların hepsi şirket tarafından bir yerlerde saklanıyor, depolanıyor, güvenli yerlerde ki bu tür hizmet veren kuruluşlar da vardır. Bizim yaptığımız teknoloji çok kısa sürede ki dünyada iş modeli ve teknoloji açısından çok iddialıyız. Dünyayı da hedefliyoruz global büyümeyi. Bizim yaptığımız teknoloji şunu gerçekleştiriyor. Bir, kağıtsız ofis yaratıyoruz. Ofisinizde kağıt üzerinde bir şeyler imzalamak, sözleşme vesaire raporlar artık yapmak zorunda değilsiniz. Elektronik imza teknolojisi kullanarak sizi kağıtsız bir şirket haline getiriyoruz.
E peki o imzalayan kişinin elektronik imzası, işte mobil imza ya da elektronik imzası yoksa ne olacak?
Evet, evet. Onlar olması lazım. Evet.
Olmuyor mu?
E, o olmadığı zaman olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor ama şöyle söyleyebilirim. Bu teknoloji yaklaşık on beş yıldır var. Yani regülasyonu iki bin beş yıllarında geldi ki Türkiye'de Avrupa Birliği'nin regülasyonu mevzuatlarını izler bu elektronik imza konusunda. E, dünyanın gittiği bir alan var. Evet, biz on beş yılda bence Türkiye hedeflediği noktalara gelemedi elektronik ve mobil imzanın yaygınlığı açısından. Ama şunu öngörüyoruz, ben bir eski veteran telekomcu olarak önümüzdeki beş ila sekiz yıllık süreç içerisinde artık sizin e, cep telefonlarınız hem dijital dünyada hem fiziksel dünyada kullanabileceğiniz yasal kimliğiniz haline gelecek. Yani bu ya sistemlere e, login'de kullanabilirsiniz. Hani şey çok aşinadır herkes. Google'ın Gmail adresi kullanarak, yani Google e, account'u hesabı kullanarak birçok uygulamaya girebiliyorsunuz.
Tabii.
E, bunu şöyle düşünün. beş sekiz yıllık süreç içerisinde bu mobil imzanın yaygınlaşmasıyla artık siz yasal işlemlerinizi de bu uygulamayla yapabileceksiniz, uygulamalarla. Mesela e, bu illaki e-devlet tarzını bahsetmiyorum. Örneğin bugün bir hani kira sözleşmesi yapıyorsunuz. E, biliyorsunuz artık sektör biraz daha sofistike hale geldi, emlak sektörü. E, önce size yer gösterecek firma bir e, şey yapıyor, e, aracı kuruluş bir e, imza attırıyor. Daha sonra siz e, ev sahibiyle bir e, sözleşme yapıyorsunuz. Şimdi düşünün, sizin artık mobil imza teknolojiniz cep telefonunuza gelmiş ki var, yaygınlığı düşük olsa da var. Artık bunları beş sekiz yıl içerisinde hızlıca kiralama yapacaksınız. WhatsApp'tan bir mesaj atar gibi benim ben ev, ev sahibiysem ya da ben ev sahibiyim, size atıyorum onu numaranıza. Sözleşme geliyor. Siz cep telefonunuzdan bir dakika içerisinde imzalıyorsunuz ve bu yasal bir sözleşme. Yani Türkiye Cumhuriyeti kanunları açısından geçerli olan bir sözleşme. Böyle bir dönüşümün hem kurumsal hayatta hem de bireysel hayatta ne kadar farklılıklar getireceğini görebilirsiniz. Zaten bugün biliyorsunuz cep telefonları her şey için kullanılıyor. Finansmanınızı da, finanslarınızı oradan yürütüyorsunuz. Bankacılıktır, mesajlaşmanızdır. Tek eksik kalan yasal kimlik. İşte biz de İmza nokta i o teknolojisiyle beraber bu mobil imza teknolojisinin artık bir yasal kimlik olarak sözleşmeye imza atabileceğiniz, kendi kimliğinizi doğrulayabileceğiniz hale gelmesini sağlıyor olacağız.
Hı hı.
Buradaki sorunuz çok yerinde bir soruydu. En büyük engel sektöründeki bu elektronik imza ve mobil imzanın yaygınlaşması önünde.
Ya Amerika'da şey var mesela, ben bir yerle <clears throat> sözleşme yapacağım diyelim ki.
Evet.
Bana DocuSign nokta com'dan bir link gönderiyor.
Evet, evet, evet.
Tıklıyorum. Hatta bana oraya imza bile attırmıyor. Diyor ki klavyeyle diyor ad-, adını yazarken şey yap, işte ters parantezle yaz.
Evet.
Mesela böyle parantez koyduruyor bana.
Evet.
Tuger Akkaya yazıyorum. Boşluk bırakmadan yazıyorum.
Aha.
Tekrar ters parantezi koyuyorum. Öyle bir format istiyor. Niyeyse bilmiyorum. Onu kaydet dedikten sonra beni, beni onu imzalamış sayıyor. Bu yasal bir şey herhalde ki bu öyle yaptırıyor.
Evet. E, genellikle Anglo-Sakson hukukundaki e, Batı ülkelerinde evet, mesela Amerika'da siz bir mail üzerine onay verdiğiniz zaman da aslında yasal bağlayıcılığı var.
Evet.
Ama bu ülkeden ülkeye çok farklılık gösteriyor.
Evet.
Yani Amerika'dan doğuya doğru gelmeye başladık. Avrupa Birliği'nde de bir bazı ülkelerde işte bu tür sözleşmelerin herhangi bir yasallığa dayanmadan yapılabilmesine olanak veriyor sistem. Ama e, dediğim gibi İngiltere'den başlayarak doğuya gitmeye başladıkça e, Türkiye'de örneğin öyle bir şey geçerli değil. Yani dijital onay vererek sizin kimliğinizi ispatlamadan bir yasal sözleşmeye girmeniz mümkün değil. E, keza Orta Doğu ülkelerinde de öyle. Keza Asya ülkelerinde de öyle. E, bunları şuradan biliyoruz. Biz İmza'yı birinci günden itibaren hep bir global firma olarak hayal ettik. Bu arada imza Swahili dilinden e, Urduca'ya, işte Farsçadan Arapçaya çok büyük bir coğrafyada imza imza demek, yani signature demek.
Evet.
O yüzden de hani global bir marka olma potansiyeli de var teknolojisi açısından da. Aslında Cloudpeer'in bütün girişimleri, hani bizim de kurucu olarak geçmişimizden kaynaklanan tecrübemizle e, hep hedefimiz global. E, İnşallah da günün birinde Türkiye'den çıkan bir e, unicorn olarak, ama yazılım unicorn'u. Çünkü Türkiye'den unicornlar çıktı, çok başarılı firmalar çıktı. E, bugüne kadar bir tane yazılım unicorn'u çıktı. Diğerleri servis firmaları. E, biz de onu hedefliyoruz. En önemli özelliklerimizden bir tanesi Ar-Ge projeleri yapıyoruz ama Ar-Ge meş- meşakkatli bir iştir. Ar-Ge projelerini ticarileştirmek çok meşakkatli bir iştir. Biz Ar-Ge projemizi yaparken patentlenebilir teknoloji üretmeye çalışıyoruz ki şu anda dört tane patent başvurumuz var. Ve çok kısa sürede bunu ticarileştirebiliyoruz. Yani şu ana kadar yaptığımız dört Ar-Ge projesi, şu an beşincisi dönüyor. dört Ar-Ge projesi de üç tanesi ticarileşti. Bir tanesi en, enteresan, belki onun biraz bahsetmem lazım. Biz iki bin on sekiz yılında, pardon iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin ilk yerli blockchain teknolojisini yazdık. Ondan da kastım şu, hani bugün çok blockchain temelli çözüm vardır etrafta ama genelde Ethereum altyapısı kullanılır. İşte Hyperledger denen open, open source, açık kaynak uygulamalar vardır, teknolojiler vardır. Onun üzerine bir şey inşa edilir. Biz işte tam o Ethereum'un yerli karşılığı olacak. Birebir onunla rekabet etmiyor ama öyle bir ilk Ar-Ge projemiz oydu. Onu da özellikle savunma sanayi için planlamıştık. Henüz ticarileşmedi o. Onun için bir patent başvurumuz da var bu arada ama iki bin yirmi üç yılı sonu gibi ya da iki bin yirmi dört yılında da yani Türkiye'den de bir blockchain teknolojisi çıkartmış olacağız. İsmi de Alp bu arada. Advanced Ledgers Platform.
Ha, çok iyi.
Evet.
<laughs> Ya umarım yani Türkiye'den çıkan yazılım unicorn projesi olursunuz ki e, o yönde de gidiyorsunuz bence.
İnşallah.
Zaten ülkeye yenilik getiren, yeni teknoloji üreten, mevcut teknolojileri geliştirerek işte daha fazla insana ulaşması ya da kurumun ulaşması sağlayan her proje bence değerli proje ki bu bence çok değerli bir proje. Çok teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Tanışmama da çok memnun oldum.
Teşekkürler. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, Gürkan Bey konuğumuz oldu. Siz de Gürkan Bey gibi buraya konuk olabilmek için bir başvuru formumuz var. O formu doldurmanız yeterli. Hemen yorumlar bölümüne sabitliyorum. Ayrıca yorumlarınızı da merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.